Berra yavaş. Kaldırma gel İshak.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle
Okul yolunu göreceğiz.
evet.
İshak gel. Evet arkadaşlar. Okul yolu ama çok kötü bir okul yolu.
İki yol var, değişik yollar.
Evet. Evet.
Birisi uzun, birisi kısa.
Evet.
Uzun yol bu tarafta, kısa yolda iki tarafta.
İkisi de uzun. İki kapısı var ama açmıyorlar beni, değil mi?
Aha.
Biz uzatıyoruz yolumuzu. Şöyle bu okul yolu fabrikaya benziyor aynen, değil mi Berra? İshak gel.
Ben geri geri yürüyorum.
Hayır, kaldırımdan sakın ayrılma. Ben bu yolda çok korkuyorum, biliyor musun?
Ben
Arkadaşlar bu yol gerçekten çok korkunç.
ben korkuyorum.
Her yerden araba çıkabiliyor karşınıza. Gerçekten. Şimdi daha net göreceksiniz. Bekleyin.
Arkadaşlar. Anne ben oradaydım.
Evet. Hadi gel. Göster.
Bakın ben arabamız var. Bakın lastiğine vurunca da alarm veriyor.
Evet. Ha. Bakın arkadaşlar şimdi oradan bir tır çıkıyor.
Bakın arkadaşlar çıkış.
Burası okul yolu.
Çıkışı. Işık alarm veriyor.
Dikkat edin, sağdan sağdan. Bu fabrika mıdır nedir?
Anne bak çıkışı.
Çok tehlikeli bu okul yolu. Burada bekleyeceğiz. Bu tırın geçmesini bekleyeceğiz. Ben korkuyorum. Evet, bu yol çok tehlikeli bir yol gerçekten. Gelin bakalım. Şaka değil arkadaşlar. Bu okul yolu yani gerçekten. Şaka derseniz ama değil. Hep tır var. Her gün böyle. Ay gene kaldırım yok mu burada? Çok korkuyorum. Gel gel gel. Islak gel. Kaldırıma geçelim ama kaldırım da yok. Sancaktepe Belediyesi gerçekten en azından şu sağa, şu sağa bir kaldırım yapılsa.
Kaldırım yapmıyorlar. Kirler.
Böyle bir yol olamaz yani. Köyde, köy okulu, köy olsa daha kolay değil mi? Köy okulu olsa en azından her yer yeşil ormandan geçersin. Islak sağdan geç aşkım.
Anne.
Efendim kızım.
Oyun parkı ormana gidelim mi? Halamla çağıralım bir kafeye gidelim mi? Orada oyun parkı olsa, kim olsa orada piknik yapalım mı?
Olur, sana bayramlık alacağız. Islak araba geliyor arkanda.
Ya bu onu
Gel. Gel sağdan gelin.
oyun parkına mı gideceğiz hastaneye?
Ha?
Oyun parkı.
Yok. Şimdi değil ama yakında gideceğiz. Bayram yaklaşıyor ya kızım, o şey alacağım. Hadi kaldırma geç.
Ama ne?
Bayramlık alacağım. Sana Beyza, Rüya.
Anne ama nasıl oyun parkına gidelim biliyor musun?
Kaldırma geç.
Benim dediğim oyun parkı. Oysa bize yakın oyun parkına gidelim.
Tamam.
Hastaneli oyun parkı.
Ama ben yeni bir oyun parkı keşfettim. Çok güzel.
Hangi oyun parkı?
Sürpriz.
Ama
Ben oraya gidince yine video çekerim sana sürpriz yapıp.
Ya anne, o hastaneye oyun parkına gidelim. Hem bebekler hem bebek uygulamasında.
Sürekli oraya gidiyoruz Berra. Bakın arkadaşlar.
E bir tane bir şey alacağım anne.
Berra bak bu okul yolunu da göster. Bu okulumuzun ön kapısı. Biz de bu kapıyı açmadıkları için biz arkadan dolanıyoruz değil mi Berra?
Hı hı.
Evet, bu okul burada da çok tır var. Hatta heh.
Ya anne söyleyeyim, o hastaneyle oyun parkına gidip o oyuncağı alalım.
Tamam kızım. Tamam. Oraya da gideriz. Zaten oraya bizim uğrak yerimiz.
Ama önce o, o oyun parkına.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada da tır.
Anne önce o oyun parkı yapalım.
Tamam anneciğim. Şimdi karşıya geçeceğiz.
Kapı kapalı göstereyim.
Gelin bakalım. Sağa sola bakın, gelin. Hadi gelin.
Kapı açık mı sadece?
Evet, kaldırıma geçelim. Kaldırıma doğru, kaldırıma. Evet arkadaşlar, bu okulun ön kapısı. Size okulumuzu da gösterdik değil mi Berra?
Hı hı.
Saat kaç kala çıktım ben biliyor musun Berra? Bu yolu ben altı dakikada koştum biliyor musunuz? Öyle bir koştum ki anlatamam. Beyza Duru, Beyza Duru uyanmadı, uyumadı o yüzden Berra. Berra sen öne çek, geç ama ben seni çekiyorum, gözükmüyorsun.
Hı.
Evet, arkadaşlarına seni gösteriyoruz.
Bakın arkadaşlar, benim, benim artık pamuklu.
<laughs> Pamuklu mu?
Bakın cebimde ne var?
Nereden geldi bu mont?
Benim verdi.
Nereden geldi?
Hakan dayı.
Hakan dayı. Sen hangi dayıyı da çok seviyorsun?
İkisini de seviyorum.
Hepsini de değil mi?
Aha.
Sedat, Fuat, Rıdvan, Hakan dördünü de.
Aha.
Lia'nın babası var ya Bilecik'te oturan. O da var.
Ondan sonra.
Ay. Evet. Berra sen yine arkaya geçtin ama.
Mesela beş gidiyorsun.
Hayır, sen önden önden gideceksin. Bugün bahçeye çıktınız mı?
Aha. Ama bu taşlar çürümüş.
Hava güzel. Gel gel, dikkat et. Bir şey olmaz.
Ben, ben şuradan böyle yürüyeyim.
Sonunda ana caddemize kavuştuk. Hadi çekiyorum, gel.
Yavaş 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 yavaş. Şimdi hızlı yürüyeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizce de bu okul yolu tehlikeli değil mi? Yani gerçekten içten söylüyorum. İlk gittiğimde aklım almadı. Yani ya bir çocuk annesinin elini bıraksa bir şey olsa, değil mi Berra? Ah, sonunda ana caddeye ulaştık neredeyse. Berra çok yavaş yürüyorsun anneciğim.
Heh.
Ne kadar pis bir çocuk.
Evet. Ulaştık neredeyse.
Şimdi insan evine gidelim.
Evet. Şimdi yine kenardan, yine kenardan. Gel şu aradan gidelim. Gel. Gel bırak bırak, köpek gelir şimdi. Isak yapma öyle.
Yani orada yapıyor da la.
Hadi gidelim.
Bu arabalar böyle e, bu Songül abla, bu arabalar böyle sallanıyor.
Bu, burada köpek var ha. Ha. Ha, sallamayalım ama. Berra yapma anneciğim.
Sallanıyor.
Başkasının arabası olmaz. Bir şeymiş olur. Gel. Hadi kaldırma kaldırma.
Anne, bizim eve geldikten sonra şey arabanın markasına e, baksana.
Berra düğmeye bas kızım. Hadi sen de bas.
Basıldı basıldı.
Evet şimdi bekleyelim. Yanana kadar çıkmayacağız. Hemen yandı.
<laughs>
Bekleyin. Evet arkadaşlar, yaya yolunun sağından gideceğiz. Evet evimize çok yaklaştık. Bak biz ben bu yolu var ya altı dakikada koştum. Nasıl koştum bilmiyorum Berra. Berra gel bu tarafa. <clears throat> Berra.
Ay bak şuraya bir muza.
Biri muz mu atmış?
Hı hı.
Çürüktür belki. Hadi öne geç.
Ben çıkıp girdim. Arkadaşlar bir tane bir elma var. Bunlar bir tane anne.
Evet. Biz karşıdan buraya taşındık. Karşıda hiç bu kadar tır görmemiştik. Sancaktepe çok tırlı bir yer. Her şeyin deposu burada. Değil mi Berra?
Hı hı. Ama biz o annelere çok güzel. Anneanneler.
Evet, biz Aseller'e çok uzağız.
İkisi de aynılar. Anneannemle teyzem birbirine yakın.
Evet, biz oraya taşınalım mı?
Evet.
İnşallah diyelim.
İnşallah.
Evet, inşallah oraya taşınırız.
Ne zaman taşınacağız?
Çok paramız olması lazım. Oralar çok pahalı Berra, çok. Nasip. Demek ki böyle hayırlıymış. Olsun, değil mi kızım?
Halam nasıl ev alıyor o zaman?
Ha?
Halam nasıl ev alıyor?
Halan ne yapıyor?
Halam nasıl üç ev aldı?
Halanın üç evi yok ki kızım. <laughs> Allah.
Ee, bir, bir tane aldı, sonra bir tane aldı. Sonra bir tane alacak.
Kızım ah. Ah kızım ah. O onun üç evi değil. Kenardan. O kirada. Kiracılık hayatı kızım. O onun evi değil. Hadi gelin kaldırıma geçelim. Hadi kaldırıma koşun.
Anne biliyorum da.
Heh.
Üç tane ev satmış orada.
Satmadı anneciğim. Üç tane ev değiştirdi. Kiracısı onu çıkardı. Teşekkür ederim. Evet çok güzel.
Ay sanki bunun içinde süt var.
Süt mü var?
Hı hı.
Süt olamaz ki Berra. Süt olması imkansız. Su vardır bence. Hadi öne geç Berra. Ayaklarımı çekmek istemiyorum.
Anne markete gidelim mi?
Hayır kızım, hiç ihtiyacımız hiçbir şey yok yani ihtiyacımız olan. Her şey var şu an evde.
Yarın da market gidiyorsun çekmek istiyorum. Ya ama çok sıcak ya.
Bakarız. Evet. Bak sen bir tane de şey getirmişsin, hırka. Onu da çıkarmışsın.
Anne ben şu çiçekleri keşke ondan da koparabilirsem.
Evet.
Başka çiçek bulursam çiçek
Evet arkadaşlar. Berra kanalı kapatacağız. Konuş bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.